Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyorum? <laughs> Opal Rush videosu çekiyorum arkadaşlar. Opal Rush videosu. Ee, hiç oyun videosu çekmedim şu zamana kadar ve çekeyim dedim. Opal Rush da güzel bir video bu arada arkadaşlar. Ay, video nereden çıktı? Güzel bir oyun. Biraz zor ama güzel bir oyun arkadaşlar. O zaman biraz sonra başlayalım. Evet. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Bu süper bir dakika sesini kısmam gerekiyor. Şimdi ben on üçüncü bölümdeyim. Direkt bunu seçeceğim çünkü en kolayı bu arkadaşlar. Güzel bir oyun. Zor bir oyun. Güzel ama zor. Evet. Başlıyorum. Koruma almak istiyorum. Bu arada ben şeylerin indirdiğim için hmm, sınırsız şeyim var. Ee, özel bir yerden indirdim. O yüzden siz direkt almayın. Başlıyorum, umarım ölmem. Arkadaşlar. Burada birinci olmaya çalışıyorsunuz. Şu an yarış yapıyorum ben de. Ay ölme. Ölme. Sakın ölme. Arkadaşlar bir de burada ölmek diye bir şey var. Hani şu an korumam var ama aşağı düşersem direkt ölürüm. O yüzden o. O. Gitmem lazım şu an. Herkes geçebilmem lazım. Arkadaşlar sanırım geçemeyeceğim. Ah. Hayır ya. Hayır. Arkadaşlar. Sanırım olmadı. Hızlı bastım. Vallahi hızlı bastım. Hızlı bastım. Ya dördüncü bitirdim. Arka. <laughs> Dördüncü bitirdim. Puh. Neyse devam devam, sıkıntı yok. Gerek yok çark çevirmeye. Benim sınırsız param var. Bu arada arkadaşlar acayip e, şeyler, acayip acayip sesler geliyorsa <laughs> sandalyenin sesi, özür dilerim. Evet. Uzun bir aradan sonra ilk defa bir video göndereceğim. Başka bir şey mi seçsek?
Şu çok güzel. Ateş yanıyor. Ay kız çırılçıplak çıktı ya. Takmayın arkadaşlar. Havuz videosu. <laughs> Tak. Tabii ki de koruma alarak başlayacağım. Arkadaşlar direkt adamlar benden önce başlıyor. Ama hala dördüncü oldu. Ha, dördüncü. Aa, öldüm mü? Ha, yok ölmemişim. Basmam lazım. Onlara yetişmem lazım. Ya yine dördüncü bitirdim arkadaşlar ya. Ne kadar bassam da kazanamayacağım besbelli. Ya nedir bu ya? Nedir bu ya? Arkadaşlar kesin videoya başladım diye. Yoksa böyle bir şey olmamıştı hiç. Ben hep birinci oluyordum. Ne olacak? <laughs> İlk öncelikle karakterimizi giydirelim arkadaşlar. Yani. Oy, çıplak hepsi de ya. En kapalısı valla bu. Bunu alacağım. <laughs> Yani kapalısı dediğim. Ay. Bacağımda böcek var sandım. Yani bikinisiz olan diyeyim. Bir de Amerikan şeyleri vardı. Ay, ikisi tamam. Güzel. Arkadaşlar yarın büyük bir video çekeceğim. Bir hafta sonra falan gelir büyük ihtimalle o size. Bugün günlerden pazartesi bu arada. O yüzden söylüyorum. Sonra demeyin. Bunu da yarın, bugün gönderirim belki, bilmiyorum. Büyük ihtimalle bugün göndereceğim çünkü daha iyi. Şu an dip dibeyiz arkadaşlar. Korumam var o yüzden. Yoksa böyle bir hareket asla yapamazdım yani, söyleyeyim baştan. Wow.
As. Ya arkadaşlar yine ya. Ya inanmıyorum ya. Yine mi ya? Of. Yine sonuncu bitirdik. İyi mi? İyi mi? Yemin ederim arkadaşlar bu ne ya? Of. Arkadaşlar. Başka bir, başka bir oyun mu yapsam? Ne yapsam ben ya? Hmm. Evet, tekrardan başladık. Şimdi sevmedim ben bunu, bunu alacağım. Palyaço Yunus daha güzel. Tamam, başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Kayıt, ha, kayıttayız zaten. Yüzümü göstermemi istiyorsanız eğer like atın. Abone olun, böyle abone olmak, like atmak hiçbir ücretli değil. Ücretsiz. Yorum yazmak da ücretsiz. Sıkıntı yok yani. Baştan söyleyeyim. Katıl butonu olacak tabii, bende yoktur şu anda. Yok da zaten. Katıl butonu paralı yani, başka YouTuber'lardan izleyince şey yapmayın yani. Katıl butonuna basmayın annenizden babanızdan izinsiz. Annenizden babanızdan dayağı yersiniz sonra. Öyle birisi değildir belki anneniz babanız ama paralı yani, onu baştan söyleyeyim. Ama yardımda bulunuyorsun sanırım, bilmiyorum tam olarak. Yardımda mı bulunuyorsun? Bir şey oluyor ama o YouTube kanalına bağışta bulunuyorsun sanırım, öyle bir şey. Tam olarak hatırlamıyorum. Yani tam olarak bilmiyorum. Bir bilgim yok yani. Kesin yine yani. Yine. Yine bir şey bitirdim. Ay. Arkadaşlar. Yine şeyli. Dördüncü bitirdim. Yine dört. Arkadaşlar bu nedir ya? Öldüm. <gasps> Ö ha, ölmedim. Yoktur böyle bir şey ama ya. Hı. Vallahi ya bari üçüncü bitirseydim ya. Gıcık oldu. Arkadaşlar son bir el oynayacağım. Sonra başka bir oyun çekeceğim. Başka bir oyun. Başka. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim, bir dakika. Evet arkadaşlar, küçük bir kavgadan sonra. Arkadaşlar ben ne alayım ya? Unicorn mu alsam? Aa, şunu alacağım. <laughs> İlk defa bir şey böyle. Son el arkadaşlar. Bundan sonra başka bir oyun çekeceğim ben. Ay. Evet.
Oyun çekeceğim dedim ya, oyuna gireceğim yani bu videonun içerisinde olacak her şey. En fazla on altı dakikalık olmasını düşünüyorum ama ben düşünüyorum. Kalkanımızı aldık. Arkadaşlar bu ne ya? Yemin ederim. Geçeceğim, yemin ederim artık yeter. Bıktırdılar ya. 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 Kız. Vallahi arkadaşlar yemin ederim. Ay. Neyse üçüncü bitirdik en azından arkadaşlar. Neyse okey arkadaşlar, şimdi başka bir oyuna giriş yapıyorum. Pardon arkadaşlar, başka bir oyuna giriş yapamam. Şu an başka bir oyundayım fakat giriş yapamam çünkü internetsiz bir oyun. Among Us internet. İnternetli ya. Among Us internette arkadaşlar. İnternet. İnternetli ya. Bir de başka bir oyuna giriş yapamıyorum. Videomu burada sonlandırabilirim falan. Ben konuşamadım. Sonlandırmayabilirim. Bir fikrim yok. Ama sanırım internetsiz bir oyun. Yoksa böyle ol- Yok, internetli. İnternetli. Edit yapar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Edit programım yok. Bir edit programı indirip yapabilirim. Neden olmasın? Neyse arkadaşlar böyleydi. Bu videoyu ya yarın ya da bugün yükleyeceğim ama yarın yükleyemeyebilirim. Çünkü yarın bir video çekeceğim. Yarın yoğunum. Zaten yani yoğunum. Yoğun olduğum için de dediğim gibi alışveriş vlog gelecek size. Aldıklarımı falan göstereceğim. Tabii ki hepsini göstereceğim diye bir şey yok. Ama göstereceğim. Böyle konuşacağız falan. Alışverişte aldıklarımı göstereceğim. Ee, değişik şeyler alacağım öyle. Hmm. Ben aldığımı göstereceğim yani işte sizlere. Ben normal şey olarak TikTok'ta yapıyorlar ya böyle şeyler. Değişik kısa vloglar, işte kısa alışveriş vlogları falan. On-, onlar gibi düşünüyordum ama sonradan dedim neden öyle bir şey yapayım ki? Direkt çekeyim falan dedim, daha güzel olur diye düşündüm. Görüntü kalitesi kötü olabilir. Eğer görüntü kalitesi zaten kötü olursa direkt TikTok'ımsı bir şey çekerim. Yani şunu aldım, onu aldım falan diye öyle bir şey söylerim. Neyse arkadaşlar on iki dakikalık on üç dakikalık bir video oldu. Şuradan görüyorsunuz zaten. O zaman Hmm, daha çok oyun videosu falan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar çok görüntülenme alıyorum ki ama hiçbiriniz abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bir abone olun, bir el atın, bir like atın lütfen ya. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar, ben bir an bir şey şaşırdım. Evet. O zaman hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda eğer yorumlar açıksa bekliyorum. Açık değilse bilgilendirme videosu, ilk videom olan bilgilendirme videosuna isteklerinizi yazabilirsiniz. Mutlaka kontrol ediyorum. Görüşürüz. Topluluk açılmadığı için şey yapıyorum. Hadi neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.